Çatışmada şehit olan Jandarma Er Çetin Doğan memleketi Sivas'ın Zara ilçesinde toprağa verildi.
Fazla yok, fazla yok. Oradaki fazla.
Doğan'ın cenazesi Sivas'tan Zara ilçesindeki Hacı Bektaşi Veli Anadolu Kültür Vakfı Şubesi'ne getirildi.
Evet, müsaade edin. Değerli dostlar.
Cemevi'nin de bulunduğu binanın önünde Doğan için cenaze töreni düzenlendi. Burada kılınan cenaze namazının ardından Doğan'ın cenazesi Zara Garnizon Şehitliği'nde toprağa verildi. Cenaze töreni sırasında vatandaşlar terör örgütü aleyhine sloganlar attı. İlçede birçok eve Türk bayrağı asıldı. Törene şehitin ailesiyle Sivas Valisi Zübeyir Kelemek, AK Parti Sivas Milletvekilleri Hilmi Bilgin ve Ali Turan, CHP Sivas Milletvekili Malik Ecder Özdemir, Garnizon Komutanı Tuğgeneral Mustafa İlter, Sivas Belediye Başkanı Doğan Ürgüp ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Vatan bölünmez! Şehitler ölmez! Vatan bölünmez!